Nasıl ki Türkiye devleti Desim'i Tunceli şeklinde adlandırdıysa Ermeniler de, Ermeni misyonerler de, aramızdaki Ermeni Zazaca konuşan Tunceli'de şu anda Tunceli'ni yöneten Ermeni misyonerleri işte oraya Dersim, Dersimon'la ilişkilendiriyorlar. Ama bu Dersim kelimesi aynı zamanda Kürtlere de yarıyor. Çünkü Kürtlerde de Veteriner Nuri'nin bir yalan kelime oyunu var. O da diyor ki der kapı, sim gümüş, işte Dersim Kürtçe bir kelimedir, Kurmancı bir kelimedir. İşte o zaman Dersim nedir? Kuzey Kürdistan'dır şeklinde. Şimdi Kürt örgütleri de bu kelimeyi çok seviyor, kullanıyor, severek kullanıyor. Desim kelimesini işte bu şekilde bozmuşlar. Yani Desim kelimesi orijinal bizim halkımızın kullandığı şekliyle Desim. Bu R'yi sonradan araya koymuşlar ve kelime oyununu işlettirmek için ve kelime oyunu hakikaten işliyor. Şimdi çok Zaza Tunceli'nde Dersim diyor. R harfini kullanarak söylüyor ve bu şekilde hiç farkında olmadan Ermeni ve Kürt örgütlerinin propagandasını yapıyor. Farkında değil. Ama propagandayı yapıyor her gün. <laughs> Her gün. Dersim derken biz Dersim'e gittik geldik. Biz Dersim'i seviyoruz derken bu cümlelerde bir Kürt propagandası var, Kürtleştirme propagandası var, bir Ermenileştirme propagandası var ama bunun farkında değil kardeşlerimiz, insanlarımız. Ve bizi de yani Kürt örgütleri gibi Zazaların da böyle vurucu gücü olmadığı için ciddiye de almıyorlar bizim açıklamalarımızı. Bizim dedelerimizin, büyüklerimizin açıklamalarını ciddiye alsalar onların propagandası boşa çıkacak. Şimdi gelelim bir dilin tek bir tane ismi olur. Bir halkın da tek bir tane ismi olur. Eğer bir halk 3, 4, 5, 10 isimle anılıyorsa o halk biz hiçbir zaman birleşmez, bir birlik oluşturmaz, bir milli duygu gelişmez. Milli duygu gelişmeyince ne olur? O halk zamanla hem dili hem kültürüyle kaybolacaktır yani. Çünkü bir halkı yaşatan o milli kimliktir, milli dildir. Eğer o iki tane opsiyon öldürülürse o halk da ölür yani. Şimdi Zazaca dili daha yaşıyor çok şükür.
İşte Zaza halkı da kendi tarihini yavaş yavaş öğreniyor, keşfediyor. Şimdi problem şu anda bizim aramızda olup bizim inancımızda hareket eden, işte biz Dersim itikatine dair'iz, biz Aleviyiz, işte biz Dersimliyiz, işte biz Dersim'i çok seviyoruz. Bu propagandaları yapan kesim Zaza halkını öldürmek istiyor. Zaza dilini öldürmek istiyor. Çünkü Zaza orijinal adlarını kullanmıyor. Şimdi kimisi Kırtki diyor, kimisi Kırmançki diyor bizim dilimiz için. Bazı kesimler Dersimce diyor. Şimdi böyle bir kaos var. Orijinal olarak hakikaten yani insanlarımız geçmişte Zaza ve Dimilki adlarını kullanmışlar. Doğrudur yani. Bizim bu iki tane ismimiz var yani. Dimilki ve Zaza, Dimili ve Zaza bizim hakikaten isimlerimiz. İşte Dimili'nin Deylemistan'la, Daylamitlerle bir ilişkisi de olduğunu söyleyen kesimler var. Bu önemli değil ama bu iki isim de bizim ismimiz yani. Ama bunun dışındaki isimler bizim ismimiz değil yani. Bizi tanıtmıyor. Bizim etnik adımız değil bunlar. Demin açıkladım Kırmancı kelimelerin nasıl oluştuğunu. Demin açıkladım yani. Şimdi Kırmançki, Zazaki şeklinde yazan yazarlar var. Bu internet sayfalarında, kitaplarda, Ya da Kürtki Zazaki şeklinde yazan ya da Dersimce, Kırmançki, Zazaki şeklinde üçleme yapıyor.
evet.
Dersimce, Kırmançki, Zazaki şeklinde yazan kesimler var. Bunların hepsi kafa bulandıran, Zazaca'ya zarar veren, Zazaca'yı bozmaya çalışan kesimler. Bunlar hikayelerini anlatıyor. Doğru yani. Güzel hikayeler de anlatıyorlar. Fakat balığı tutabilmen için ne yapman lazım? Misineye solucan takman lazım. Bunlar da ne yapıyorlar? Misineye bir hikaye takıyorlar, bir şiir takıyorlar, bir gülbenk takıyorlar ve ama bunu Kırmançki olarak propaganda ediyorlar. Şimdi insanlar ne yapıyor? Ya kafaları karışıyor. Benim ana dilimin adı ne? Eğer Kırmançki ise biz Kürdüz demektir ya. Adamlar yani insanlar haklı olarak. Şimdi 15-16 yaşındaki bir çocuğa sorduğun zaman sen Kırmançki kelimesinden ne anlıyorsun?
evet.
Ya biz Kürdüz demektir bu. Yani
anlamı odur, evet.
Evet. Şimdi Ermeni misyonerleri bunu niye kullanıyor? O da çok önemli bir soru. Ermeni misyonerler çok kurnaz. Kürtlerden daha kurnaz. Kürt örgütlerinden daha kurnaz. Ermeni örgütleri, hatta Ermenistan'ın kendisi Kürt örgütlerini kullanıyor.
Kürt örgütlerini kullanıyor. Kürt örgütlerinden daha kurnaz hareket ediyor Ermeni örgütleri. İşte devrimci isimler altında, işte kurtarıcı isimler altında hareket ediyor bunlar. İşte Alevi derneklerinde her tarafta bunlar var. Orada önemli pozisyonlarda duruyorlar. Almanya'daki Alevi Federasyonu'nda da önemli pozisyonlarda Ermeniler duruyor. Yani bunlar önemli çeşme başlarını tutmuşlar ama Kürtlere yaranmak için işte Dersim Kürtleri diyor mesela. Alevi Kürtler diyor. Bu kavramları kullanıyor. Neden? Yani Kürt örgütleriyle bozuşmamak için. Kürt örgütlerinin şiddetinden korunmak için. Daha rahat hareket edebilmek için. İşte devrimcilik, solculuk altında o elbiselerle hareket edince ve Kırmancı'yı falan filan kelimelerini de kullanıyorlar. Bunlar Kırmancı'yı adına, Kırmancı'yı adına işte cem cemaat de bağlıyorlar. Hatta bunların son 3-4 senedir ya da son 5 senedir işte Deva Kuryosu, Nazmiye'nin Deva Kuryosu, Düzgün Baba bu mekanlara da gidip orayı da işgal etmeye çalışıyorlar. İşte orada cem bağlıyorlar Zazaca ama Kırmancı'yı, Kırmancıki kelimeleriyle kendi propagandalarını yürütüyorlar. Bunların amaçları Sarkis Hatspanyan'ın teorisinde olduğu gibi bu kutsal mekanları Ermenileştirmek.